Şuraya bak ya, o kadar bahis oynattık, kazandığımız paraya bak ya. Ben bu parayla borçlarımı nasıl ödeyeceğim? Bu yetmez ki bana. Arif'im tarifim, bana biraz çıkma yapar mısın? Borç verir misin yani?
Ya şimdi var ya, harbiden bir çıkma yapacağım sana ha. Ya kardeşim bahiste bütün paramızı aldın zaten. Bir de şimdi utanmadan borç mu istiyorsun ya? Oldu olacak böbreği dalağa verelim de rahat et yani.
Ya nasıl arkadaşsın sen? İnsan zor durumda olan arkadaşına yardım etmez mi? Destek çıkmaz mı ya? Yazıklar olsun size ya.
Üf, hadi kardeşim hadi bak işine, hayırlı işler.
Yuh be, yazıklar olsun senin gibi Arif'im tarifime. Yazıklar olsun.
Guten Tag eniştem. Oo enişte para yapmışsın. Bana biraz borç versene.
He, bir sen eksiktin. Ulan benim dünya kadar borcum var tefeciye. Borcumu ödemezsem herifler beni vuracak, sen benden borç istiyorsun. Ne borcu lan?
Hadi ya.
Vay vay vay. Enişte kayınço Allah muhabbetinizi arttırsın. Güven çay içer misin?
Ali Kemal boş ver çayı. Sen bana biraz para versene borç. Sermaye lazım, iş kuracağım da.
La yürü git şuraya bak, selam verdik borçlu çıktık. Eniştesinden kurtulalım derken kayınçosuna yakalandık. Bende para mara yok.
Ulan Güven sen gerizekalı mısın lan? Onlarda para olsa zaten ben borç alırdım. Onda ne gezer para ya?
Hadi ya. Ya iş kuracağım, sermaye yok. Sermaye lazım eniştem ya.
Bana bak. Aslında bizim evde bir altın madeni var. Senin bu anan olacak kayganam şanzımantın dünya kadar altını var. Onun yerini bir öğrensek var ya, ikimiz de kurtuluruz. Senin hayatında kurtulur, benim hayatımda kurtulur ama yerini nasıl öğreneceğiz?
Eniştem annem altınların yerini bize söyler mi? Söylemez ki.
Söylemez tabii. Bana bak lan, ne yapsak acaba, işkence yapsak öğrenebilir miyiz?
Yuh artık eniştem. Ne işkencesi ya, şaka yapıyor herhalde.
Evet, abuk subuk konuşuyorum, ben ne dediğimi bilmiyorum ki. Yani olur mu kayganaya işkence? Yaktın beni kayganaya, yaktın ya.
Osman iyi misin yiğidim?
Ah! Bir adamın ağrısından kıpırdaşamam be Safiye.
Oh iyi oldu. Te ben sana o kadar söyledim. Bu yaşta yağlı güreş tutma dedim. Te sen de beni bir kere dinle be ya.
O ayrı o cüssesiyle beni yenemezdi ama bir bu işe iyiyle karıştırdılar kesin. İlaçladılar beni kesin, ilaçladılar. Ah!
Osman'ım artık sen yaşlandın yiğidim. Başının dönmesi, gönlünün bulanması gayet doğal. Ama sen de senden genç biriyle güreş tuttun. Nasıl yendi seni?
Öyle kaypak kaypak konuşma Safiye vallahi bir kalkar o. Ah!
Ay tamam tamam.
Altın kemerde amma yakıştı değil mi? Baş pehlivan oldum.
Hayri, te kızdırmayasın babanı.
Ne var anneciğim ya? Konuşuyoruz işte. Ama babacığım seni nasıl yendim? Ha? Patates çuvalı gibi küt yere tuş.
Ya Hayri sen nasıl bir insan oldun? Hem babamın belini sakatlıyorsun hem de nasıl yendiğini övünüyorsun.
Kesin hileyle yandınız beni. Ama o hilenizi bir ortaya çıkarırsam o zaman korkun benden. Çıkar o kemerimi, çıkar.
Aa, Hani seni yenince altın kemer benim olacaktı baba? Şimdi niye mızıkçılık yapıyorsun sen?
İyi de orada da yendin beni Hayri Efendi. Böyle başım döndü, gönlüm bulandı. Neden acaba Hayri Efendi?
Ya ne bileyim ben babacığım, belki tansiyonun düşmüştür, ne bileyim ben.
Hadi hadi. Ben bu belle işe çıkamam. Çabuk işe çık da eve para getir. Hadi.
Tamam gideriz, getiririz para.
Aman be Osman, durduk yere başımıza iş açtın. Yani sen bu halde en az bir hafta taksiye çıkamazsın.
Safiye. Ah, ah, Safiye bastırma be. Vallahi. Ah, ah, ah.
Bel fıtığı. İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. Gerçekten, gerçekten ballı adamsın Osman babacığım. 0552.
Hadi kocacığım yeter bu kadar dans ya, odama çıkalım.
Aslanım, para peşin.
Sen istiyordur. Verecek 100 dolar daha.
Alo.
Efendim iyi günler.
Buyur canım.
Bel fıtığı numaranızı gördüm de. Beni arayan bir hastamız vardı. Onu size getirmek istiyorum. Uygun musunuz acaba?
Tamam canım, getir getir. O işin mütehassısları burada çok. 2 dakikada iyi ederiz ona.
Öyle mi? Tamam efendim, ben hastamızı alıp geliyorum hemen. Adresiniz neydi?
O cüce ayrı beni nasıl yendi? Kururuma ye... Ah! Ah! Oh, oh.
Beter ol emi Osman. 2 gündür başıma kaldım be adam. Belimin ağrısı der dursun. Yani ne taksiye çıkarsın ne para kazanırsın. Bir kere olsun benim lafımı dinle be ya.
Yavaş emdir be kadın. Ah, ah. Benim derdim ne, senin derdin ne?
Hayda babacığım, pes yani ya, pes ya. Böyle koca karı yöntemlerinden sen medet mi umuyorsun? Hani Avrupalıydın sen? Kalk hadi kalk, gidiyoruz.
Aa, kocamı nereye götürürsün be ya?
Nereye gideceğiz be Susak?
Ya babacığım seni iyileştireceğim ben. Senin dermanın benim. Hadi kalk diyorum, gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz diye sorarım.
Bir hekim bulmuşum. En kral doktordan daha iyi. 2 dakikada seni ayağa kaldırıp ağrını yok edecekler. Güven bana.
Safiye'den iyidir hiç olmazsa. Ama paraları sen vereceksin ha.
Yok, para işine ben karışmam.
Bas babacığım. Bas. Ah, yaslan bana. Hadi bakalım baba.
Yanlış bir yere mi geldik Hayri? Nereye getirdin beni bile be?
Yok be babacığım. Adamlar ne güzel iyileşmiş işte bak. Göbek bile atıyorlar vallahi.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Hoş geldiniz canım.
Efendim merhabalar. Ben telefon etmiştim size. Hastamızı getirdim.
Onun ilacı bizde. <laughs> Siz geçin odalara, ben kızları yolluyorum.
Peki efendim.
Bu kadın başhekim mi acaba?
Tahmin ediyorum baş fizyoterapist. Geldik işte.
Merhaba canım. Hoş geldiniz. Hanginiz?
Hasta Osman Baba.
Tamam canım, sen dışarıda bekle o zaman.
Tabii tabii.
Bırakma beni.
Hadi bakalım Osman.
Canım soyun.
Soyunayım? Soyunayım tabii tabii. Soyunayım. Çünkü yani beni muayene edeceksin ya. O sebepten yani soyunayım tabii. Tamam soyundum.
Canım seninci istiyor masaj.
Tabii tabii. Tabii yap da biraz aşağılara in, oralar değil.
Masaj ekstra fiyat. Sen verecek 50 dolar daha.
Ya sen beni iyileştir. 50 dolar sana feda olsun. Yalnız aşağı aşağı. Sağ tarafa da şöyle şey yap.
İyi geliyor masaj.
Ah çok. Ay, orası değil doktor. Aşağı in biraz aşağı. Çok iyi oldu yani. Ah, ah, oh. Yani buradan mutlu ayrılmak isterim.
O zaman sen şöyle dön bakalım.
Doktor niçin soyundum be?
Anlamadı canım. Aa, anladı. Sen giyinik seviyorsan fantazi istiyor canım. O zaman sana elbise giyeyim ben.
Yok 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 yok. Fantazi fantazi falan istemem yani. Ben namuslu, iffetli bir aile babasıyım.
Anladım, sen para vermemek için yapıyor.
Yok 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 yok.
Ya şöyle bakın. Böyle paramı alırım. Paramı isterim.
Hayır be. Allah. Ah, ah, ah. Aman ne kadar güzel. İyileştim. Bir dakika.
Allah senden razı olsun kızcağızım. Ya vallahi.
Sen verecek para.
Sağ ol doktor yani hanımefendi.
Çok para vereceksin bana.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Sen verecek para bana.
Tabii. Ben uzatma vereceğim. Ya, uzatma dedim kızcağızım, tamam ya.
Ya burası ne tuhaf bir yer. Hayatımda ilk defa dans edilen bir çıkıkçı görüyorum. Kızlar da bir ilginç.
Canım, odamıza çıkalım mı?
Yok yok, ben hasta değilim. Osman Baba hasta. Ben onun çıkmasını bekliyorum.
Polis! Al bunları, al al al. Al hepsini. Al bunları.
Komiserim ne oluyor? Çıkıkçıya gelmek suç mu?
Tamam, kısa kes. Al bunu da oğlum. Al bakayım. Sen benimle gel.
Vallahi sana çok teşekkür ederim. Belimi iyi ettin yani. Yeniden doğmuş gibi oldum. Bak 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 nasıl çalışır belim. Dile benden ne dilersin ha? Kaç para istersin?
300 dolar.
300 dolar. Al sana 300 dolar.
Yürüyün bakalım, yürüyün hadi.
Bir dakika bir dakika.
Al.
Ben masaj yaptırmaya geldim. Hanımefendi beni masajladı.
Al bunu da, al bunu da, al.
Ben aile babasıyım.
Hadi abicim hadi. Hadi karakolda anlatırsın derdini hadi.
Çekme be! Çekme!
Hadi.
Çekme be! Çekme diyorum.
Hadi abicim hadi karakolda anlatırsın derdini.
Al çekme diyorum.
Hadi abicim al onu, al onu.
Çekme diyorum. Çekme.